Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Aslında bugün konuşmacı olarak buraya gelmemiştim. Ben de sizler gibi dinlemek için buradaydım. Kaan'ın yerine çağrıldım. Yoksa zaten Kaan nasıl bu kadar yaşlandı diyeceksiniz. O kadar zor değil daha spor. Şimdi Borusan Otomotiv Motorsport'u temsil ediyorum. Beş sporcusundan bir tanesiyim. Aynı zamanda da takım sorumlusuyum. Ee, aslında ben sorulara cevap vermeyi tercih ederim. Çünkü hani ne anlatacağımı da bilmiyorum. Fakat size bir Türk takımı olarak Türkiye dışında neler yapılabileceğini ya da bizim neler yaptığımızı çok kısa bahsetmek isterim ki belki bu bir e, fikir ya da bir heyecan verir. iki bin sekizde kurulduk. E, pist yarışlarını takip ediyoruz. Dünya Şampiyonası takip ettik tamamını bir F I A yarışının. Bu ilk kez oldu Türkiye'de. Avrupa Kupası'nı hiç ara vermeden takip ediyoruz. Ee, birçok podyum derecesi aldık. Yani Brezilya'dan başladık, Makao'da, Çin'de yarışabildik. Ve bunu tamamen Türk ekiple yaptık. Bunlar belki, e, kolaydı. Daha zor ne yapabiliriz dedik. Bir genç yetenek projesi başlattık. Şanslıydık ki bugün burada benim yerime konuşması gereken, şu anda on yedi yaşında olan Kaan Önder gibi bir sporcumuz ki aslında çıkış noktası da çok önemlidir. TOSFED yirmi beş Küçük Adam projesiyle hayata geçmiş. E, bu projenin meyvesi olan sekiz yaşından itibaren yarışmaya başlamış, e, ve on bir yaşından itibaren de uluslararası yarışlarda, karting şampiyonalarında, e, Avrupa dereceleri alıp podyumda bayrağımızı dalgalandırmış, milli marşımızı çaldırmış genç bir kardeşimizdi. E, onu desteklemeye başladıktan sonra on yedi yaşında Avrupa'da bu sene, e, E T C C dediğimiz, e, F I A'nın önemli serilerinden birisinde tüm sezon, e, şampiyonayı takip etti. Ve bu şampiyonada start alan, yarışan en genç sporcuydu. Bu bize inanılmaz bir prestij kattı. Bu da projenin ne kadar doğru olduğunu da gösterdi. E, aslında ne anlatmak istiyorum? Hiçbir şey gözümüzde büyütecek gibi bir durumda değil. E, göreceli olarak belki Türkiye'deki birçok takımından, takımdan bile çok daha düşük bütçeli bir ekip kendi işini kendi mutfağında halledebilir. Ee, biraz cesaret, biraz da hayal gücü katar ise, e, dünyanın her ülkesinde yarışıp belki abilerimizin daha büyük bütçeleri takımların yapamadıklarını yaparak, e, ülkemizin ilk F I A Dünya Şampiyonası'nı takip etmiş takımı olabilir. E, milli sporcu olup gri pasaport, hizmet pasaportuyla vize almadan federasyonumuzun desteği sayesinde yurt dışına çıkabilirsiniz. E, yirmi dört saat dayanıklılık yarışlarında yarışabilirsiniz. E, yani söylemek istediğim, bunlar hiç zor şeyler değil. Evet, bu arada Türkiye'de yarışmaya devam ettik. iki bin sekizden beri katıldığımız tüm e, ulusal pist yarışlarında şampiyon olduk. Takımlar kupasını kazandık ama e, yurt dışında hedefler büyüyünce bunlar pek heyecan vermiyor artık ne yazık ki. E, bir güzel tarafı da şu, e, ne yazık ki bunu söylemek zorundayım. Türkiye'de kendimizi bazen işte kısır çekişmeler, ister sportif anlamda olsun, ister e, politik anlamda olsun diyelim, federasyonun içindeki problemler, geçmişteki problemlerin bugünlere yansımasından bahsediyorum. Burada vakit kaybettiğinizi gördükten sonra yurt dışında gidip yarışınca, orada bir şeyler görüp öğrenince ne kadar boş işlerle uğraştığınızı anlıyorsunuz. Bunu bir özenti olarak, yurt dışında yarışan insanlara bir e, gereğinden fazla değer verme olarak sakın düşünmeyin. Onlar spora ve sonuca odaklanmışlar. Biz burada kişisel ilişkiler veya çekişmelere odaklanmışız. Onlar orada yeni vizyonlar, fikirler, yeni sponsorlar bu spora katmak derdinde. Biz burada birbirimizin sponsorunu çalma derdindeyiz. Hani klasik bir fıkra var. İşte cehennemde birkaç kuyu yanıyor. Her kuyunun başında bir zebani çıkmaya kalkanı aşağı ediyor. Türkiye'de yok. Yani niye burada zebani yok canım, orası Türkiye. Bir kişi çıksa dört kişi aşağı çeker durumu var. Ee, sonuç olarak aslında yine konuşmamın özü on yedi yaşındaki bir genç sporcu, milli sporcu ile ilgiliydi. Ben de yirmi dördüncü yılım aktif olarak yarışmış bir sporcu olarak çok geç yaşlarda uluslararası yarışlarda yarışabilme, güçlü bir sponsor desteğiyle yarışma imkanı bulmuş bir sporcu olarak kendimle onu kıyasladığımda hakikaten ağaç yaşken eğiliyor. Biz bu yaşta otuzlarından sonra, hatta belki yirmi beşlerinden sonra bir şeyleri öğrenmek ya da öğrendiklerinizi uygulamak çok zor. Ama on yedi yaşlarında, yirmi yaşlarında sizin bir öğrendiğinizi o genç insanlar iki öğreniyor ve ileriye dönük çok gerçek bir yatırım oluyor. Bu anlamda ben tüm bir takım sorumlusu olarak tüm takım sorumlularına mutlaka genç yeteneği destekleme projelerini önemsemelerini tavsiye ediyorum. Aklımdakiler bunlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa cevap veririm. Uluslararası yarışlarda en büyük sorun ne derseniz çok kısa ona da cevap vereyim. E, sportif rekabet, yurt dışında yarışmak falan değil. Şu Türkiye'den dışarı çıkıp geri gelmek, gümrük problemleri. Emin olun e, Herhalde sportif enerjimizin kat be katını lojistik problemleri çözmekte ki federasyonun desteği her zaman arkamızda olduğu halde e, uğraşıyoruz. Birçok kez yarış kaçırmak e, noktasına geldik. E, ya da bir liraya mal edeceğimiz işi beş liraya mal edip yetişmek zorunda kaldık. E, ama bu da işte Türkiye'nin bildik problemlerinden bir tanesi. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz sevgili İbrahim Okyay'a. Sayın İbrahim Okyay, ben Kaan için bir soru hazırlamıştım. Aramızda yok ama e, aynı soruya sizin de cevap verebileceğinizi düşünüyorum. E, Kaan B M W Talent Cup seçmelerine gittiğinde e, ciddi biz bunu sosyal medyadan takip ettik, paylaşımlarından. E, sürücülük haricinde fizik kondisyon, mental hazırlık, medya ilişkileri gibi birçok konuda eğitimler aldı. E, bu konuda neler söylemek istiyorsunuz? Yani sonuçta bu spor sadece pilotaj değil ama bu saydıklarım da çok önemli etkenler herhalde. E, bu aldığı eğitimler Kaan'a sizce neler kattı?
Kesinlikle çok haklısınız. Öncelikle biraz önce söylemeyi unuttum. Kaan son anda konulan bir sınavı yüzünden bugün burada değil. Aslında çok gelmek istiyordu. Dediğiniz gibi bu spor tahmin edilin, edildiğinden veya bilindiğinden çok daha fazla profesyonellik, fiziki güç, kondisyon ve belki de daha önemlisi mental bir olgunluk istiyor. Hele hele genç yetenek dediğiniz zaman, yani on altı on yedi yaşında bir delikanlıya iki yüz üç yüz bin euroluk bir otomobil verip onu Dünya Şampiyonası Avrupa Kupası arenasına salıyorsanız, e, Formula B M W Talent Cup, B M W Motorsport'un, yani B M W'nin kendi organizasyonu olduğundan çok üst düzey bir organizasyondu ve, e, ilk başladıkları Finlandiya'da, e, yaklaşık bir haftalık fitness eğitimiydi. Bir sporcunun nasıl hazırlanması gerektiğini değil, bir otomobil yarışçısının nasıl spor yapması gerektiği öğrenildi, öğretildi. Onun dışında bütün sezon aslında otomobil kullanmaktan daha çok öğrettikleri şey mental olarak bu stresle nasıl mücadele edebileceği, nasıl hazırlanması gerektiğiydi. Bütün sene belki de otomobil kullanmak, araç kullanmakla ilgili harcanan emek ve yoğunluk diğer bahsettiğim konulardan daha azdı. Çünkü onu tecrübeyle kilometre yaparak öğrenecek ama diğerini e, otomobil kullanarak öğrenemez ya da e, bir arkadaş sohbetinde öğrenemez. E, gerçekten bunun da onun altyapısını, temelini, bir anlamda binanın temelini sağlam kurması anlamına geldi ki biz e, dediğim gibi bu sene Avrupa Kupası'nda Bu kupada yarışan en genç sporcuyla yarışmış olduk. Bana göre kupadaki belki de e, birçok tecrübeli pilottan daha olgun, daha mental beceriye sahip, e, hazırlanmış bir şekilde gelmişti. Tabii bunda sekiz yaşında bu spora başlayıp kartingde sayarsanız dört yüz kadar uluslararası yarış startı aldığını da e, unutmamak gerekir. Fakat sorunuzun cevabı evet. E, bence de öncelikle bu mental hazırlık.
Teşekkür ederiz.